Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi birleşik yapılı ad cümlesidir. Arkadaşlar, tek yüklemi olan ve içinde en az bir fiilimsi bulunan cümlelere girişik birleşik cümle denir. Birinci cümlede geçen kralın, tapınakların veya bazı ileri gelen kişilerin elindeydi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Ayrıca bu cümlede başka bir yüklem de yoktur. Cümlenin yükleminde geçen gelen sözcüğündeki en eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcük bir sıfat fiildir, yani fiilimsidir. Dolayısıyla bu cümle bir yüklemi olup içinde bir fiilimsi bulundurduğu için girişik birleşik bir cümledir. Ayrıca cümlenin son sözcüğü isim soylu bir sözcük olduğu için cümle aynı zamanda ad cümlesidir. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyorum. İkincisi olumlu bir isim cümlesidir. İkinci cümlede geçen tarlayı satın almaktı ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklemin son sözcüğündeki mak eki isim fiil ekidir ve almak fiilini isim fiile yani bir fiilimsiye dönüştürmüştür. Arkadaşlar, fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler isim cümlesidir. Dolayısıyla bu cümle de bir isim cümlesidir. Ayrıca cümlenin yüklemi anlamca olumlu olduğu için cümle olumlu bir cümledir. Bu nedenle B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu da geçiyorum. Üçüncüsü birleşik yapılı, olumlu, kurallı fiil cümlesidir. Üçüncü cümlede geçen yapabiliyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade de yoktur. Cümlede geçen bağışlayarak sözcüğündeki arak eki zarf fiil ekidir ve bağışlamak fiilini zarf fiile yani bir fiilimsiye dönüştürmüştür arkadaşlar. Dolayısıyla tek yüklemi olan ve içinde fiilimsi bulunan bu cümle girişik birleşik cümledir arkadaşlar. Cümlenin yüklemi olumlu olduğu için cümle aynı zamanda olumludur. Cümlenin yüklemi sonda olduğu için cümle kurallıdır. Ayrıca cümlenin yüklemi yapabilmek fiili olduğu için cümle aynı zamanda fiil cümlesidir. Yani C seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçiyorum. Dördüncüsü iki yargılı girişik birleşik cümledir. Arkadaşlar, cümlelerdeki yüklemler ve fiilimsiler birer yargı olarak değerlendirilir. Dördüncü cümlede geçen kalabiliyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Ayrıca bu cümlede geçen Bağışlanan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekidir. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Öldüğünde sözcüğünde geçen dığında eki de zarf fiil ekidir ve ölmek fiilini zarf fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla bu cümlede iki fiilimsi ve bir yüklem olduğu için cümle iki yargılı değil üç yargılıdır. Bu nedenle D seçeneğindeki açıklama yanlıştır. Bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe de bakalım. Beşincisi kurallı, olumlu, girişik birleşik cümledir. Beşinci cümlede geçen değişebiliyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış başka bir ifade de yoktur. Ayrıca cümlede geçen bulunduğu sözcüğündeki dık eki ve alan sözcüğündeki an eki sıfat fiil ekleridir ve bu sözcükleri sıfat fiil yapmıştır. Yani cümlede fiilimsiler var. Dolayısıyla bu cümle girişik birleşik bir cümledir. Cümlenin yüklemi olumluluk bildirdiği için cümle anlamca da olumludur. Yani buradaki açıklama da doğrudur. E seçeneğini de geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.